Mis gibi koktu. Kabak kızartması mı var orada?
Anla evladım. Bir yerin şişmesin. Adın ne senin?
Benim adım Cemil.
Aferin. Kimin oğlusun sen?
Babamın oğluyum.
Çok içme evladım. Vereyim mi biraz daha?
Hı. Sarımsaklı yoğurt da olacaktı ki şimdi.
Yoğurt yok evladım.
Allah Allah. Şimdi de kabak kızartmasına musallat oldu baykuş.
Ne yapıyorsunuz anneciğim?
Karışmayın işime. Çocuğu besliyorum, ne var bunda?
Tövbe yarabbi, çocuğu mu besliyormuş? Efendim az önce Sevim Hanım arıyordu sizi, bulamadı herhalde.
Arasın, benim adım Cemil. Sarımsaklı yoğurt yok mu?
Yok efendim maalesef. Şimdi seni bir sarımsaklarım ki.
Ayla, sarımsaklı yoğurt yap bu çocuğa, hadi kızım.
Daha neler artık.
Anneni dinle çabuk.
Aa.
Otursanıza siz yerinize efendim. Çocuk besliyormuş, bir bu eksikti.
Bağırmayın kadıncağız efendim öyle.
Cemil! Orada mısın Cemil?
Burada efendim, burada.
Nerelerde geziyorsun sen Cemil? Seni bekliyorum, yemek soğudu.
Geliyorum Sevim, bir dakika. Büyük hanımla bir şey konuşuyoruz.
Çabuk buraya gel, beni bağırtma.
Koş çabuk, bağırtma anneni.
Geliyor efendim, geliyor.
Şurada bir kabağımızı yiyemedik. Siz de komşu musunuz be?
Yiyeme de geber inşallah. Eşek kadar herifi besliyorsunuz siz de ama efendim.
Ne yaptığının farkında mı o efendim?
Balkonda yemeyelim bundan sonra efendim. Gelenin gidenin gözü üstümüzde.
Aa, Ayla teyzeciğim ne tatlı. Yemek mi yiyorsunuz?
Ay! Evet, ödüm koptu birden.
Hık, ne güzel hıklıyorsunuz. O yoğurdu bizim sütten mi yaptınız?
Buyurun bakalım. Hadi evladım hadi, başka işin yok mu senin? Üç litre süt ver de hesabını soruyor. Yemek yiyoruz burada, kes gevezeliği.
Üç litre değil bir kere Sabri Bey amca. Beş.
Neyse işte üç beş.
Hadi evladım canımı sıkma. Söylerim babana.
Söyle, kızmaz ki. Ne var bunda? Ne tatlı yiyorsun.
Tövbe, yok efendim yok. Biz bu balkon sefalarını bırakalım. Sinir hastası olur insan burada. Üç litre sütü burnumuzdan mı getireceksin şimdi evladım?
Bağırma çocuğa canım, hakkımı helal etmem vallahi.
Buyurun.
Aa Türkan teyze.
Afiyet olsun.
Buyurun efendim.
Rahatsız olmayın Allah aşkına.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben de Aysel öğretmenimin kız takımda voleybol oynuyorum Türkan teyzeciğim.
Hmm, aferin. Biraz spor yap, kilo aldın sen.
Yapıyorum. Devamlı zıplıyorum Türkan teyzeciğim.
Ne sporu efendim, kızları seyretmeye gidiyor.
Evladım gel yemek yiyelim hadi çocuğum.
Bir de koktu ki mübarek.
Teşekkür ederim teyzeciğim. Dokuz buçukta bir randevum var, yetişmem lazım. Yemiş kadar oldum.
Anneniz böyle gelen geçene buyur derse yandık.
Ne yapabilirim efendim?
Toplantıya gelmediniz efendim.
Ah gelemedim, kusura bakmayın Sabri Bey. Kongremiz vardı.
Estağfurullah efendim. Çoğunluk bu hafta da sağlanamadı zaten.
Haftaya inşallah.
İnşallah efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Güle güle.
Aa, ne yapıyor Sabri Bey, bakar mısınız şuna?
Defol şuradan. Gelirim şimdi oraya, kırarım bacaklarını. Azdın mı sen?
Baba söylerim ben de. Baba! Baba!
Ay!
Baba!
Ay!
Efendim maşallah. Başladı mı artık arabayı kullanmaya küçük bey?
Başladı başladı. Yasağı kaldırdık, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Üniversitede bitiyor bu yıl herhalde.
Bitireceğiz Sabri Bey amca. Belki Eylül'e falan bir ders kalabilir ama.
O kadar da olur canım. Nişanı ne zaman düşünüyorsunuz?
Temmuz'da.
Hani ay sonuydu baba?
Konuşuyoruz oğlum.
Allah mesut etsin. Çok yakışıyorlar birbirlerine maşallah.
Teşekkür ederiz efendim. Afiyet olsun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Karnınız aç mı evladım? Buyurun bir yemek yiyelim birlikte.
Şurada üç tane kabak kızartması kaldı zaten efendim. Allah Allah!
Benim adım Cemil.
Cemil sayın abim.
Şimdi Ecevit'e bir mektup yazayım. Kanun değişir.
O kadar. Vatandaş seninle gurur duyuyor sayın abim.
Bahçeli'yi de aradım. Yılmaz'ı da icabında. Bir telefon bitti. Dinlerler beni.
Dinlerler sayın abim. Aç bir telefon, duysunlar vatandaşın sesini.
Duyuracağım.
Ah Cemil ah, Allah seni bildiği gibi yapsın.
Kız nerelerde geziyorsun sen? Kadıncağız ağlaya ağlaya helak oldu bak.
Hariçten gazel okumayalım ablacığım. Geldik.
Geldik. Nerede Sevim?
Buradayım Cemil.
Aa, kız karını da mı görmüyorsun artık? Zurna gibi bu zurna.
Gez ablacığım. Vatandaşa reklam olmadan girelim içeri. Buyurun.
Ağlama artık sen de, yazık canına.
Ben ağlamayayım da kim ağlasın şekerim, baksana şunun haline.
Buyur sayın abim. Oturalım.
Nereye geldik?
Evimize geldik sayın abim.
Açarım meclis başkanına icabında bir telefon. Alo, benim adım Cemil.
Kız Yavuz, kime telefon açıyormuş bu?
Meclis başkanı ablacığım, vatandaş konuşuyor, dinle.
Sus kız sen de kot kot kot.
Hı?
Duyamıyoruz adamı.
Hop. Ablacığım, eli kolu rahat dursun. Hasretme vatandaşı.
Nesini duyacaksın şekerim? Sızdı bile bak. Kör alasıca. Ay vallahi bir tarafıma inecek.
Yengecim, sakin ol.
Nasıl sakin olayım Yavuz Bey Allah aşkına? Öldürdü beni. Nerede buldunuz?
Şairlerde yenge. Onlar da Bodrum'a gidiyorlarmış bu akşam.
İçiyorlardı tabii.
Aynen. Herhalde on on beş şişe götürmüş.
Ne? Belli canım. Allah'ın cezası.
Ay!
Baksana şu haline. Sonunda ya o beni öldürecek ya ben onu.
Uyuyor kız uyuyor, yapma yazık.
Bırak şekerim bırak.
Yengecim bırak uyusun.
Tahammülüm kalmadı artık. Allah'ın cezası.
Alo.
Bulaşıkları da mı ben yıkayacağım artık Ayla Hanım? Masayı topladık.
Ne olur bir gece siz yıkasanız efendim.
Allah Allah. Siz ne bekliyorsunuz orada acaba?
Cenap beyleri Bodrum'a gidiyorlarmış tatile.
Giderler tabii efendim. Bağışladınız o kadar kira zammını uyuzlara. Zengin oldular birden.
Hayır efendim. Beş kuruş indirim yok onlara. İsteyeceksiniz şimdi. Bakalım nasıl gidiyorlarmış Bodrum'a.
Ayla Hanım, gülünç olmayın lütfen. Girer misiniz içeri?
Gidin konuşun o zaman efendim. Anlaşmayı yenilemeden hiçbir yere gidemezler.
Geçti efendim, geçti. Söyledik size. Çıkın siz konuşun o zaman.
Çekil televizyonun önünden. Kırarım bacaklarını. Beceriksiz. Bir apartman yöneticisi bile olamadın zaten.
Siz de çocuk mu azarlıyorsunuz efendim? Aa, konuşuyoruz şurada.
Al şunları da koy ibrikçi.
Ver abi.
Benim mayom nerede? Aradım bulamadım.
Koydum çantana Cenap abi.
Ha, siyah keten ceketim. Onu da koymayı sakın unutma. Kırışmasın, düzgün koy.
Kırışmaz Cenap abi. Düzgün koyuyorum.
Çok ağırsın ibrikçi. Otobüsü kaçıracağız. Sallanma.
Daha ne yapabilirim Cenap abi? Üstümüzden bir de Cemil fırtınası geçti. İki saatimizi yedi neredeyse.
Neydi o ya Rabbi? İbrikçi, Esmer'in gideceğimizden haberi yok galiba. Neyse, terliklerimi almayı unutma.
Alacağım Cenap abi. Aklımda.
Aferin, aferin. Bodrum, Bodrum. Ha ha. Bak sana şimdiden söylüyorum. Otobüsü horlamak yok, ben uyuyamam biliyorsun.
Ben horlamam Cenap abi.
Ben mi uyduruyorum ha? Hem de nasıl horluyorsun biliyor musun sen? Hem de gözünü kapatır kapatmaz horluyorsun. Mağara adamı gibi, bu ne ilkellik canım, ayıp.
Tamam abi, horlamayız.
Biraz paramız olsaydı uçakla giderdik. on dört saat çekilir mi o yol esir kampı gibi? Ayak kokuları. Ha, benim o lacivert kısa kollu gömleğimi de al ne olur. Belki bazı akşamlar giyerim.
Aldım Cenap abi, aldım.
Aferin aferin.
Bak İbrikçi, bazı şeyleri böyle söyletmeden yapmam benim hoşuma gidiyor. Aferin. Bodrum, Bodrum. İbrikçi, Ayla Hanım bizim gideceğimizi biliyor mu?
Sanmam abi. Nereden duyacak?
Duyulur İbrikçi, bu apartmanda her şey duyulur. Hıçkırıkları boğulacak diye.
Eyvah, Cemil gene geldi abi.
Sen devam et İbrikçi. Otobüsümüze geç kalmayalım, yetti artık, çekemem Cemil memil. Ben şimdi onu kulağına tuttuğum gibi...
Cenap amcacığım iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ne var yine delikanlı? Görüyorsun hazırlanıyoruz, yola çıkacağız.
Ben de güle güle demeye geldim Cenap amcacığım. Bak yolluk sandviç yaptırdım Ayşe yengeme.
Teşekkür ederiz. Babanın haberi var mı buraya geldiğinden?
Var Cenap amcacığım. İzin alıp geldim.
Ha iyi, aferin.
O da abadiye alıp yürüyüşe çıktı şimdi. Sağlıklı yaşam. Sıtkı amcacığım kolay gelsin.
Sağ ol Halis.
Ne tatlı. Bodrum'a mı gidiyorsunuz?
Hı hı, Bodrum'a.
Biz de Antalya'ya gideceğiz bu yaz. Anneannem gelecek onunla.
Ha iyi.
Lafa tutma adamı, otobüse yetişeceğiz. Bak çekeceğim kulağına.
Bodrum'da öyle fazla üstsüz yokmuş ama.
Biz üstsüzlere gitmiyoruz oğlum.
Biz onlara gidiyoruz Sıtkı Bey amca. Antalya'da bütün plajlar doluymuş. Böyle böyle.
Senin aklın göğüslerde yaramaz. Hadi bakayım, hadi hadi bakayım. Ver elini vedalaşalım. Öp bakayım Sıtkı Bey amcanı.
Güle güle Cenap Bey amcacığım.
Hadi. Hadi güle güle.
Fırsat düşkünü ahlaksızlar.
Ne yapıyorsunuz Ayla Hanım?
Bakın çantaları burada. Gitmemişler.
Taksi çağırmaya gittiler belki.
El koyacağım çantalarına. Haciz. Borçlarına karşılık.
Ayla Hanım, içeriye girin, kapatın kapınızı, rezil olmayalım el aleme, saçmaladınız artık.
Buyurun.
İyi akşamlar Sabriciğim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Biz de Allah'a ısmarladığa daha geliyorduk şimdi. Bu ne güzel tesadüf. Üç aylığına Bodrum'a gidiyoruz Sabriciğim.
Ya öyleymiş.
Bu ne ani karar böyle, hem de üç ay.
Ani karar, ani, buyurun.
İçki mi içtin sen, ne bu halin?
İçti kendi evimde içtim efendim. Kimseye bir zararım yok.
Üç ay evi boş bırakamazsınız efendim. Olmaz. Ben izin vermiyorum.
Aa, rica ederim Ayla Hanım, bu nasıl söz? Çocuk muyuz biz? Aa, seyahat özgürlüğümüzü kısıtlayamazsınız. Kiramızı ödüyoruz, borcumuzsa borç. Anahtar kapıcıda.
Ben de ben de. <laughs>
Sen karışma lafa bakayım.
Teessüf ederim. Kiraya zam yapmadık. Anneciğimle acıdık durumunuza. Siz de o parayla Bodrum'a.
Aa, hiç yakıştıramadım size bu sözleri Ayla Hanım, kırılıyorum vallahi. Sabriciğim, sen de mi böyle düşünüyorsun canımın içi?
Ben karışmıyorum efendim. Ev kendilerinin.
Tuvalet ne tarafta evladım?
Ee, tuvalet mi efendim?
Anam. Ne tuvalet efendim? Sapıttınız mı artık iyice?
Notları teslim ettim mi idareye hocam?
Hmm, ettim bugün, neyse rahatladım biraz.
Oh, sen de bizim gibi yoruluyorsun. Geceleri taksicilik, gündüzleri okul.
Hmm. E, ne yapacaksın Adem? Aldığımız maaş yetmiyor. E, girdik bir yapı kooperatifine. E, <laughs> bakalım o da ne zaman bitecek.
Bitmez kolay kolay hocam. Kooperatif işinde ne dümenler dönüyor.
Hmm, öyleymiş. Herkes şikayetçi. E, İnşallah bize de bir kazık atmazlar.
İnşallah. Hepsi öyle değil canım. Bazıları çabuk teslim ediyor evleri. Bizim kayınbiraderler de girdi.
İyi akşamlar gözüm.
Oo Davut Usta hoş geldin, buyur.
Hocam afiyet olsun. Sen de mi dadandın pilava?
E, eve gece yarısı dönüyorum. Aysel bir şeyler hazırlayıp bırakıyor sağ olsun ama e, zor o saatten sonra.
Ben de sofradan doymadan kalkıyorum gözüm. Şu kadar kızarmış ekmek, her şey yağsız. Bizim hanım duymasın. Bir de bu itle her akşam yürüyüş çıkardı başımıza. Öldüm yahu.
Doldurayım usta.
Doldur gözüm doldur. Öldüm açlıktan. Şu ite de ver biraz. Yürüyüşün de bir faydası yok ki. İki adımda bir duruyor. Her yeri koklaya koklaya.
Kalktın mı?
Kalktım kalktım. Her tarafım ağrıyor Gül. Of.
Ağrır tabii. Ne vardı o kadar içecek? Bacağından çektim gene uyandıramadım Cafer.
Çok içmişim hakikaten.
Aman be uf. Bıktım canımdan. Cehenneme girsin apartmanı da işi de. Çöpleri de ben attım.
Sağ ol anam. Dargın mısın bana yoksa?
Dargınım tabii. Ne yaptığını biliyorsun ne konuştuğunu içince Cafer.
Anam. Ne yapıyor öyle?
Ne yapıyorsunuz efendim?
İlan astım kapıya efendim. Annemle konuştuk, evi satmaya karar verdik.
Kiracısıyla hem de.
Evet efendim, kiracısıyla.
Sapıttınız mı siz? Kim alır o evi?
Kim alırsa alsın bana ne? Bıktım o pis kadın düşkün o sapıklarla uğraşmaktan.
Ayla Hanım, bıktım sizin bu saçmalıklarınızdan. Yeter, indirin şunu.
Aa! Elinizi süremezsiniz.
Rezalet canım.
Kiracısıyla satılık ne demek? Hem siz kime danıştınız da bu kararı aldınız?
Size mi danışacaktık efendim? Annemle konuştuk, karar verdik.
Öyle mi?
Öyle efendim.
Derhal kalkacak o oradan. Eşek başı mıyım ben bu evde?
Ayla.
Aa!
Ne yapıyorsunuz be? Kız sen ne geziyorsun sokaklarda? Kıracağım bacaklarını.
Aa! Öf.
Kızınız kiracısıyla satılık ev ilanı asmış efendim kapıya.
Almıyorum ben de sizi eve. Babanız gelene kadar hadi bakalım.
Ah! Ne yapıyorsunuz anneciğim? Sabahlık mıyım böyle? Rezil mi edeceksiniz beni?
Hasbinallah.
Ay.
Delilerin içinde kaldık. Açın şu kapıyı efendim, pijamaylayım ben de.
Ay.
Ee Sedat'cığım, hangi otelde yapıyoruz şimdi nişanı? Neye karar verdin?
Çırağan Serpil'cim. Boğaz kıyısında. İnternetten girdim cız.
Ay.
Ah baba harikasın. Gecede ne güzel olur.
Babam bilir işini kızım.
Hı hı.
Verdin mi kaporalarını?
Tak tak anında kardeşim. Kaçar mı bizden? Adam başı kırk dolardan, yarısı peşin.
Ah.
elli altı çeşit var menüde Serpil.
Ay krallara layık vallahi. <laughs> Allah tuttuğunu altın etsin. Hmm, öpeceğim. Hmm.
Ben de öpeceğim canım babam.
Öp öp.
Bir tanesin sen.
Bir tanedir o, bir tane.
Bizim de bir tanecik kızımız Serpil. Canımı veririm icabında. Tak girdim e-mailden Buckingham Sarayı'na kadar. Asrın nişan olacak şerefsizim, asrın.
Ay baba ne diyorsun? Bir daha öpeceğim.
Hmm. Öp kızım öp. Böyle baba öpülmez mi? Hmm. Ay ne becerikli adam şu senin baban. Yani elli tane katili cebinden çıkarır vallahi.
Katil de kim oluyor kardeşim? Dua etsin benim gibi bir adamla çalışıyor.
Ha, para profesörü, para.
Ha, öyle manda gibi bakmıyoruz biz piyasaya. Cız iki dakikada. Tokyo, Londra, Wall Street, internetten cız.
Aç kızım aç, kapıcı gelmiştir.
Hı hı.
Dur canım.
İyi sabahlar kızım, evde mi baban?
Evde buyurun. Baba Yavuz amcalar.
Oo canım abicim buyurun. Ben de şimdi sana geliyorum tak.
Biz geldik birader, zahmet etme.
Kız pek neşelisiniz hayrola? Ta aşağılardan duyuluyor sesiniz.
Nişanı konuşuyorduk şekerim, nişanı. İşlerimiz de halloldu çok şükür Yavuz Bey'in sayesinde.
Ben de o işi konuşmaya geldim yenge.
Ne oldu canım abicim, yüzün asık biraz.
Asık birader. Şu otele nişan için yatırdığın kaparonun makbuzunu görelim.
Gör canım abicim tak anında.
Ben onu ofiste mi bıraktım yoksa?
Hani evdeydi birader?
Ben sana evde mi dedim canım abicim? Telaşımdan bak ne dediğimi hatırlamıyorum. Nereye koydun buna makbuzu ya?
Birader bırak kıvırtmayı. Vatandaşa kerek yok. Yatırdın mı o parayı?
Yatırdım. İki gözüm önüme aksın canım abicim tek.
Yemin yok birader, yemin yok. Hasta etme vatandaşı.
Kız doğruyu söyle. Katil gibi bakmaya başladı adam.
Ay, ay Sedat yoksa...
O parayla borsadan kağıt mı aldın birader?
Ah!
Yok canım abicim ne kağıdı ya?
Ay baba bunu da mı yapacaktın?
Birader elin kolun oynamasın. Aldım borsadan kağıt, almadın mı?
Aa,
Susmasana, aldıysam aldım de kız çıldırttın herifi, parçalayacak şimdi.
Aldım birkaç kağıt ama canım abicim vallahi o paradan değil ya.
Tamam birader, gittin. Duan et.
Ay dur, dur, dur kız, ne yapıyorsun, öldürecek misin adamı?
Ablacığım sen şöyle dur, konuşuyoruz.
Ay dur. Canım abicim vallahi o paradan değil ya.
Bak öyle konuşuyorum.
Yavuz Bey sen onu bana bırak Allah aşkına. Bize bunu da mı yapacaktın? Bir de ona yalan söylersin. Tuh sana, Allah kahretsin.
Ne yapıyorsun Serpil, dur ya.
Bunu da mı yapacaktın sen? Ha? Ha, al.
Sosisli yumurta mı yaptın bana anneciğim? Ne tatlı.
Sen de tatlısın yavrum. Ayşe yengen yaptı, ona teşekkür et.
Teşekkür ederim Ayşe yenge, eline sağlık.
Afiyet olsun Halis'im.
Yemem lazım değil mi anne? Spor da yapıyorum.
Tabii yavrum, enerji sarf ediyorsun her gün.
Voleybol oynarız Antalya'da. Kızlarla ne tatlı. Plaj voleybolu, kumda. Böyle.
Oynayacaksın tabii, sen gençsin. Oh, mein süßes, kluges Kind. Ha?
Oh, giyeriz mayolarımızı. Kızlar da pembe pembe etrafımızda böyle zıp zıp. Ayşe yenge.
Efendim Halis.
Sen de giyersin ama sakın üstünü çıkarma. Paparazziler falan var orada.
Tövbe yarabbi.
O nasıl söz yavrum?
Televizyona çekiyorlar anne.
Biz öyle televizyona çıkacak kimselerden değiliz yavrum. Onlar yıldızlar.
Saatler olsun enişte.
Sağ ol.
Hmm, mis gibi kokuyor canım kocam. Hadi bakalım. Oturun.
Ne yiyor?
Sosisli yumurta yiyorum baba, sana yok.
Tıkın bakalım tıkın. Benden beter oldun. Şu haline bak.
Ben spor yapıyorum baba, bana lazım.
Senin de var bak. Kızarmış ekmek, yağsız beyaz peynir.
Bıktım. Hasta olacağım Ulviye.
Kıskanma baba. Sen de benim gibi voleybol oyna, sana da pişirsinler.
Al. Voleybol falan oynamak yok bundan sonra sana.
Oynayacağım, bana ne?
Hadi oyna bakayım.
Bu çocuk bir daha Aysel Hanım'ın okuluna gitmeyecek Ulviye.
Ya neden?
Sen biliyorsun sebebini. Dün akşam Nazif Hoca'ya rastladım. Önce söylemek istemedi ama... her teneffüste bu oraya damlıyormuş Ulviye. Duyunca utandım. Yerin dibine girdim. Şikayet var hakkında.
Neler duyuyorum Halis. Çok ayıp. Hani sadece antrenmanlara gidiyordun?
Devamlı oradaymış Ulviye. Taciz ediyormuş kızları.
Ah, eyvah eyvah, sana hiç yakıştıramadım Halis.
O da ne adiymiş. Hemen söylemesi mi lazım?
Al. Sensin adi. Koskoca hoca. Söyleyecek tabii.
Duymayacağım bir daha böyle bir şey yaptığını Halis. Küserim.
Ben de senin geceleri annemden gizli tabak tabak pilav yediğini söylemezsem.
Ha?
Ne pilavı bu Davut?
Yiyormuş anne. Cafer amcaların nohutlu pilavından. Her akşam iki porsiyon.
Aa!
Abadiye de yediriyormuş bir porsiyon.
Tüh! Senin gibi evlat olmaz olsun. Türk çocuğu babasını şikayet etmez.
Bana ne? Ben ediyorum. Benim annem Alman.
Asım kızı kaçırmış galiba Gül.
Ne? Kaçırmış mı?
Herhalde. Baksana. Dün gece eve gelmemiş. Markete de gelmemiş.
Eyvah! Nerede bu deli? Kardeşleri falan bir şey yapmasınlar.
Baban da ondan korkuyor. Her şey olur. Kız kaçırmak ne demek?
Öf!
Of, başım çatlıyor Gül.
İçme dedik sana o kadar.
Bu iyi geldi biraz, sağ ol.
Şu oğlanı bulalım Cafer.
Oh, bulmak lazım. Nedim gitti. Bakacak birkaç yere.
Gördün mü şimdi başımıza geleni?
Çocuk bekledi ama Gül. Çocuğun hiçbir suçu yok. Baban oyaladı devamlı. Ne yapsın? Burasına geldi onun da. Babacığım. Şşt, gevezelik yok. Babanın başı ağrıyor.
Karadeniz'de bittiniz Kanarya.
Dur bakalım göreceğiz. Lig daha bitmedi.
Aman efendim aman. Futbol konuşmayalım. Güzel güzel konuşuyoruz şurada.
Şimdi ne yapıyoruz?
Devam ete tıklayacağız.
Ee, Cem Bey'in durumuna ne diyorsunuz efendim?
Ne oldu yine?
Bunalmış hala. Ee, büyük felaket atlattı. Kurtulması da mucize.
Kuzen aşar hepsini Ergun amca. Ergun amca gelsene böyle. Yabancı gibi durma.
Bakıyorum efendim, bakıyorum. Güzel. Buyurun siz devam edin.
Bu program iş yükümüzü müthiş hafifletecek Ergun Bey.
Ali Bey'in sayesinde maşallah. <laughs>
Bilanço işlemlerini bu dosyada açıyoruz. İstersek buradan kasa defterine de geçiş yapabiliyoruz.
Oh ne kolaylık vallahi. İki tık tık.
Muhasebe için en çok kullanılan program.
Ne güzel, ne güzel. Elinize sağlık vallahi. Şirkete yenilik getirdiniz. Devam edin, devam edin. Ben Şükrü Bey'e bir bakayım, hemen geliyorum.
Üf, bu ne ya? Çocuk bahçesi döndü şirket. Bir veliaht az geldi, iki veliahtımız oldu.
Niye öyle söylüyorsunuz Ergun Bey? Ali bilgisayar konusunda canavar gibiymiş.
Heh, bırak kızım, bilgisayarda oyun oynuyorlar, oyun.
Oyun değil o Ergun Bey. Size iyilik de yaramıyor. Çocuk işinizi kolaylaştıracak işte.
Ben anlamam kızım. Benim hesabım kağıt üstünde olacak. Gözümle göreceğim, elimle dokunacağım. Bu yaştan sonra okus pokusla uğraşamam ben.
Destur müdürüm.
Hah, kahve mi yaptı Şükrü Bey'e? Gel. Geç geç. Efendim kahveniz.
Evet. Her zamanki gibi <laughs> eskortla geliyor.
Hay ağzına sağlık babam.
Çok şakacısınız efendim. Maşallah Ali Bey de bilgisayarda harikalar yaratıyor.
Yapmaya sahi mi?
Felaket efendim. Vallahi ağzım açık kaldı. İki tık tık bitti. Tam bir bilgisayar dehası maşallah.
E, gençler bizim gibi değil. Anlıyorlar bu işlerden Ergun.
Müthiş efendim. Maşallah fırtına gibi. Yani yüzde diye söylemiyorum.
Sağ ol Abbas efendi.
Sen sağ ol babam, affedersin. Afiyet şeker olsun.
Hadi hadi Abbas çık. Çalışıyor Şükrü Bey. Herhangi bir ihtiyacı olursa biz buradayız efendim. <laughs>
Günaydın.
Günaydın efendim.
Hoş geldin babam.
Yalnız mısınız efendim? Cem Bey yoklar mı?
Yok. Bugün kendini pek iyi hissetmedi.
Mühim bir şey değildir inşallah. Soğuk algınlığı falan.
He, onun gibi bir şey.
Vah vah, geçmiş olsun. Çay kahve bir şey?
İçerim bir çay.
Tabii hemen Abbas fırla. Veliaht Hazretleri daha da üşütmüş anlaşılan.
Ay aşk olsun Ergun Bey.
Ne dedim müdürüm, affedersin?
İşine bak Abbas Bey hadi. Üşütmüş dedik. Ne kötülük var bunda? Kafa üşütmüş demedik ya.
Lafını tart da söyle müdürüm, affedersin. Tövbe tövbe. Cıvık cıvık.
Bir doktor falan bulsak abi. Belli ki çocuğun durumu iyi değil.
Salih tanıdık bir psikiyatr tavsiye etti. Böyle sorunların uzmanıymış ama.
Ee, daha ne?
Cem nasıl karşılar bilmiyorum ki oğlum. İnsan kendi çocuğuna bir şey kondurmak istemiyor ama.
Böyle konuşma abi. Psikiyatra giden herkes şey mi? Herkesin zaman zaman ihtiyacı olabilir yardıma.
Bakalım. Böyle devam ederse biz de gideceğiz herhalde. Tek dert bu değil ki oğlum. Özge'nin çalışmasına da takmış durumda. Ne yapabilirim ki, şaşırdım kaldım.
Öğleden sonra örnek uygulamalara bakarız Kanarya.
Hı hı.
Yardım dosyasında da aklına gelebilecek her türlü sorunun yanıtı var.
Kullandıkça daha iyi öğreneceğiz tabii. Harika. Yeni rakamı girdiğiniz zaman toplamı kendiliğinden veriyor Ergun Bey.
Allah Allah. Beyninize sağlık vallahi efendim. Tık tık. Şimdi Şükrü Bey'e de söyledim.
Selam. Kolay gelsin.
Ha, geldin mi?
Hoş geldiniz efendim.
Zeynep merhaba.
Merhaba.
Nasıl geçti? Yapma be.
Hayrola efendim? İş görüşmesi falan mı?
Evet. Gene umut yok. Bu üçüncü fiyasko.
Bozmayın moralinizi efendim. Kimseye iş yok bugünlerde. İnanır mısınız? Bazıları iki üniversite diplomasıyla açıkta.
Takma kafanı. Hadi gel gidip bir şeyler yiyelim, konuşuruz.
Heh, tabii efendim, en iyisi.
Bir iki saat içinde dönerim.
Tamam, buradayız.
Keyfinize bakın efendim, size afiyet olsun.
Gel. Oo gençler, gelin bakalım.
Ne haber Zeynep? Nasıl geçti iş görüşmesi?
İş mi?
Fena. Olmadı.
Yapma ya. Neyse üzülme, başka bir yer buluruz.
Zaten pek de öyle cazip bir iş değildi benim için.
Baba.
Efendim oğlum?
Biraz avans alabilir miyim?
Bu kaçıncı avans oğlum?
Çalışıyorum baba. Hak etmiyorsan verme.
Çalışıyor çocuk Şükrü, ver. Yoksa ben vereyim.
Var var.
Zeynep'le bir şeyler yiyip geleceğim. Patronlarım izin verirse.
Gidin hadi gidin. Moral olun.
Al bakalım. Ay başına kadar beş kuruş yok ona göre.
Tamam baba.
İyi günler.
Güle güle.
Geç kalma Ali. Öğleden sonra işimiz var.
Tamam baba.
Şunlara bak, insanın içi açılıyor. İkisi de pırıl pırıl maşallah.
Genç olmak zor be abi. Ne büyük ideallerle okuyorlar, sonra bir bakıyorlar okulda öğrendikleri başkaymış, dışarısı başka.
İşler biraz açılsa Zeynep'i de alırdık belki.
Ben biraz ağzını yokladım. Pek istekli değil. Kendi ayakları üstünde durmak istiyor.
Aferin kıza. Hayat işte. Kimi iş bulamaz, kiminin de çalışması sorun yaratıyor.
Bu kadar üzme kendini be abi. İkisi de çocuk değil. Her şey yoluna girer.
Hı.